Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber yine Minecraft'ın üçüncü bölümündeyiz. Yanımda Kayra da var.
Hayır.
Evet, Kayra burada. Kayra buradayız. Ben hemen susayım. Dermişim.
Biliyordum.
Neredesem?
Bir dakika ya.
iki, üç olsun, şöyle yapalım.
Arkadaşlar
Şöyle de bir, iki, bekle ya, bu ne oldu? bir olsun. Şöyle ha. Tam merdivenle sıfıra sıfır mı yapayım? Aynen, burası da kapı olsun. Şöyle. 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 Şöyle.
Ay, hala uğraşıyoruz arkadaşlar.
Bekle, bir, iki.
Bitmiyor.
Şurayı da üç yapalım. Ne yaptım ben ya? Hi banka işi. Bak şimdi şuraya girdik ya. Şimdi buradan bir çıkıntı yapacağız böyle. Şöyle geri ineceğiz yerimize. Şuradan da kapatacağız.
Gitti ya.
Bura kaç? bir, iki, üç, dört.
Olsun kadar çok doymuyor.
Ya ne oluyor? Kastı. Dayı ne yapıyorsun?
Neyse. <laughs> Ben dayım. Ben dayım ki ben dayım mıyım? Aklıma düşünce geldi.
Aa, bu video bittikten sonra akşam yani Kaan'la beraber falan köy yapacağız arkadaşlar. Ya ben bunu niye aldım? Madem kullanmayacağım. Tam sus. Şarkı güzel ama sesin güzel değil. Abi evin üstünde çok kalabalık mı duracak ki acaba? Evin üstüne ev yaptırmış. Kayra köyün ismi ne olsun? İlk köyün ismi. Tabelasını atacağım, sonra köy yolunu yapacağım.
Bilmiyorum.
Aşağı bak köy olsun mu? Ya da aşağı yukarı
Tamam abi konuşma.
yukarı anlar lan ismi. Yukarı anlar.
Ya hiç böyle gerçekteki hayatta hiç şeyler olmasın yani, isim olmasın. Öyle bir isim olalım ki böyle.
Tamam. Ya vardır, bilmiyorum yukarı anlar diye bilmiyorum ama.
Ya abi bir şey olmaz.
Belki vardır abi.
Olsun artık.
Hı.
Önde şöyle boşluk bırakacağız biraz sonra.
Tövbe bismillah. Allah bitmiyor.
Tamam şimdi.
O bitecek zannettiniz ama arkadaşlar sudan sonra bitiyor. Su. Su.
Bak şimdi burayı böyle yok.
Hiç de suyu aramadım bak bu şehirci yapana kadar.
Ortası böyle.
Su yok.
Aynen oğlum, biz bir yere deniz veya gölet falan yapalım. Ben yapayım yani. Ya ben ne yaptım?
Su.
Dayı ne oldu buna? No bezom yamuk oldu. E üç. E burada üç. Ya ev yamuk o zaman. Bunu bir tane daha yükseltmek lazım.
Bir ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Hiç fikrim yok.
Lava attım.
Yükleniyor ama aynen. Şuradan da şuradan da şöyle değişik oldu. M M yaptım arkadaşlar. M M
İsminin baş harfinde veya isminin içinde M olanlar videoyu beğensin ve kalp atsın, like atsın, her şeyi yapsın, abone olsun.
M Allah Allah, yapsam mıydı? Hepsini anlıyorum.
Hmm.
Ha, bu nasıl havuz oldu? Havuz tipi yok. Yani
Kayra, ben tam kendi evimin önüne, yani bu değil arkadaşlar.
ne?
Şurası benim arsam ya. Ya da bekle. Şuraya bir ev yapacağım. Şurası deniz olacak. Buraya bir ev yapacağım. Deniz gören ev diye satacağım. <laughs> Ama bu sonraki videolar. Den- Şimdi bir deniz yapacağım. Ufaktan Kayra, hemen şey yapmayacağım yani öyle.
Aynen arkadaşlar. Böyle bir yöntem değil. Ama şimdi vuruyoruz çünkü yöntem kötü olmuş.
Tamam böyle. Ge- yap evi alanda ya artık camları yapsın.
Hmm. Ne?
Çok kafa durdu. Şöyle.
Ben kırmam lazım yoksa şey olur.
Heh, şöyle bir kibar ekleyelim. Şöyle seni de kıralım. Yani bir daha kibarlaştırmak lazım bunu.
Orası bitti mi?
Kayra hemen gündüz yapar mısın?
Yapıyorum. Yapıyorum. Oluyor. Ya bu havuz bu kadar kötü olacağını bilseydim hiç yapmazdım daha iyi.
Böyle dışarıdan. Biraz daha tatlaştı. Altını da yaparsam mük tatlı.
Ha bu şekil. Bu şekil. Tamam, çok güzel. Şöyle var.
Şöyle. Ha.
Harika. Tamam.
Bak burayı hallettik. Gelelim ne bakalım. Niye böyle?
Güzel ya.
Ya. Bak burası çok güzel.
Tamam üstüne yapmayayım ya.
Tamam abi çok iyi diyorsun. Gidiyorsun. Saniye mi?
Denizin şekli kare olmasın böyle. Değişik olsun. Full kazayım ben buradan böyle. Şöyle bir kazayım. Deniz olmasın da yani. Ya Kayra, şok A yüz birin kapı tarafını değiştiriyorum ben. Denize baksınlar dayı.
Ya deniz mi?
Ya yapacağım, bekle. Ben buldum. Şu taraftaki evlerin hepsinin kapısını bu tarafa çevirebiliriz.
Arkadaşlar bu kadar da olsun yani.
Buradan kırmaya ya da şuradan kır.
Yani oğlum sen neredesin? Nereye deniz yapıyorsun? Aa, sen mi yaptın?
Hatta kum mum da koyarım. Neyi? Neyi lan?
Çizgi çizmişsin.
Vallahi mı? Nereye?
<laughs> Daha kendisi bilmiyor. Tamam abi bir şey yok.
Ben denize başlıyorum. Beni şey yapma.
Deniz nerede?
Yapacağım, bekle. Deniz nerede diyor daha yapılmayan şeyi. Alt katman kayası olması kötü olur.
Hangi tarafa?
A yüz birin falan arkasına. Onların kapısını değiştireceğim. Senin evin kapısını değiştireceğim. Beleş. Deniz gören ev olsun.
Ben camdan göremiyor musun?
Tamam sen mi?
Abi zaten deniz görünüyor bile.
Oğlum dükkanın ismini de deniz yap. Deniz olsun. Öbür tarafı da gölet yapalım.
Arkadaşlar videoyu abone olmayı, like atmayı, ee,
Benim full toprak kazmayla geçecek galiba. Arkadaşlar videoyu durdurayım ben. Ondan sonra buraları kazıyım. Yani birazcık kazıyım sonra tekrar açacağım.
Abi bir şey diyeceğim. Şurayı kazmamışım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bekle. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Abi şurayı kazmamışım.
Nereyi? Biliyorum. Arkadaşlar bakın böyle. Ha, yanlışlık olmuş.
Abi şuraya kazmamışım. Bak.
Tamam.
Böyle şeyler var. Tam kazmamışım.
Oha lan. Harbi. Buralar hatalı olmuş arkadaşlar. Ben burayı düzelteyim o zaman. Buralar okey okey. Bu kadar bir etrafını çizdik arkadaşlar.
Etrafı çok güzel bir etraf.
Bu kadar bir çizdik. Şu an ben burayı düzelteceğim arkadaşlar şimdi. Sus.
Hemen düzeltip geliyorum arkadaşlar. Düzelttikten sonra sizle beraber kazacağım burayı. Bye bye. Arkadaşlar Kayra bana kışkırtma çektiği için yaptığım yerleri dolduruyormuş.
Çok doldurdum.
Bundan emin olduğum için artık deniz yapmıyorum.
Arkadaşlar doldurdum.
Hatta Kayra sana ceza olarak sen yapacak, yaparsın bak. Düzgün dur, doldurma. Nereden anladım biliyor musunuz? Bakın şimdi. Lan bu böyle değildi. Kayra harbi şey yapma bak. Mesela burada nasıl öyle çimenli blok olacak? Mesela burada üstünde blok olduğu için olamaz. Bak adam, adam haklı diyor. Bak buraya da böyle yapmış.
Onu, onu hiç akıl etmedim bak. Elimde toprak vardı.
Kayra kırma. Yapma.
Yanlışlıkla kırarsam düzeltirim diyerekten.
Ben
Allah Allah. Arkadaşlar
eğer bir daha yaparsam vallahi yapmam bu arada.
çünkü ben de buraya kızacağım.
Kazma yavrum. Kazma bebeğim.
Arkadaşlar iyilik yapmıyorum.
Ya ne iyiliği lan. Böyle iyilik mi olur?
Arkadaşlar şunu alalım.
Başarısız oldu. Failed.
Abi
Bekle kazma da. Daha kazma beni geçti. Bir blok falandır inşallah.
Ama düzeltirim. Bak. Arkadaşım, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek, arkadaşım.
O güzel oldu lan. Tamam burayı şimdi çevirdik.
Ama eşek değil.
Arkadaşlar bu arada ben bunu video dışında da yapacağım. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar.
Bir tane kadar uğraşacağız.
Hmm.
Artık bundan sonra Kayra her yerden kazabilirsin. Sen de kazabilirsin. Öbür taraftan sonra. Arkadaşlar şu alttaki toprağı niye kazıp ilk blok yapmıyor olabilir diyebilirsiniz. Ama bilerek, çünkü oraya da kum atacağım. Toprak
Arkadaşlar çok gidiyor. Ben istersen durdurmuyorum.
Arkadaşlar ben on beş dakikaya kadar böyle kendim yapacağım. Yani durdurmayacağım.
Arkadaşlar ben durdurayım.
Sonra videoyu bitireceğim. Videodan bir sonraki videoda burayı olmuş görebilirsiniz belki.
Ben videoyu açmıyorum.
Arkadaşlar ben tek seviyorum. Tek başıma kanalımda bunları söyleyeyim.
Ne olmaz oğlum, saatler alır. Ben biraz sonra mesela video bitince ben çıkarım Minecraft'tan. Yarın yaparım. Ay yarın demişim yani. Şeyde. Kanlarla falan.
Ben sadece su ekledim. Sadece yatak. Ne?
Ay bir de buranın su eklemesi lazım.
Ne oldu?
Şu anda. Bir üzüldüm kendime. Evet. Zor olacak. Sen şu an videoda mısın? Ha bana mı söylüyorsun?
Evet.
Aferin lan. Ben de diyorum.
Kötü değil mi?
Neyse küreğin bir işi olmuyor burada ama yine de böyle bir aynı zırh. Hoppa.
Sen de durdur abi zaten.
Yok ya on üç zaten bir dakika kaldı videonun. Arkadaşlar Call of Duty videosu gelsin mi? Yalnız Kayran kanalından gelemez çünkü benim resmim gözüküyor orada. Kayran'ın resmi olmadığı için. Evet var. Ama arkam dönük. Ya şu yağmur kadar. Of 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 of. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Hepinizi seviyorum. Like atın, abone olun. Video dışında burayı bayağı bir kıracağız. Bay bay.